Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Project Playtime oynayacağız. Project Playtime birinci bölüm çekmiştik, biliyorsunuz ki o yarıda kesilmişti. Artık yarıda kesilme imkanı yok diye düşünüyorum.
Tam girek bir tanesine.
Artık hemen bir şekilde Project Playtime'a girelim.
Aynen girsen.
Şimdi Steam'e giriyoruz, Project Playtime. Ardından oynaya basıyorum. Uy, tipi de değişmiş.
Girmek de güzel oluyor.
Arkadaşlar bayağıdır ben de <coughs> Project Playtime oynamıyordum ki artık oynamanın vakti geldi gibi düşünüyorum.
Gir hadi.
Evet, ekran siyah, bende de siyah, merak etmeyin. Bir dakika. Bunları geç. Bu arada sesi kısacağım. Bayağı az sesim geliyor. Çünkü o yüzden hemen hala Early Access'ten çıkmadı bu arada. Şu Early Access'ten bir çıkma imkanı var mı? Hemen kısalım.
Girdim. Ya bu çok korkunca benzemiyor bu ya.
Şöyle şunları şöyle Graphics'i de kısalım. Apply yapalım. Evet, artık sesim de duyulduğuna göre hemen gelelim. Bu arada artık Boxy Boo eldivenim var.
Ha gel buradan gireceğiz.
Bu arada giriş yerim sanki şu birazcık yamulmuşuz gibi arkadaşlar.
Samet gel.
Yani bilmiyorum, garip. Hemen quick play'e basıyorum ve hemencecik oyuna girmek istiyorum.
üç players burada.
Artık on dakika üstüne video atabiliyorum. Yeah! Joining match. Hadi bakalım. üç nokta. Nokta nokta nokta.
Tamam.
Evet. Niye atmadı kardeşim? Atar mısın? Atar mısın kardeş? Atsana. Şu beş kişiliğe mi gireyim? altı, beş, beş.
Güzel mi bu oyun acaba?
beşe girelim. Bu arada niye şeyleri gözükmüyor, maplere? Bilmiyorum, galiba Project Playtime'da birazcık sıkıntılar var. Hala Early Access. Çık şu Early Access'ten artık ya.
Hadi bakalım.
Kaç tane arkadaşlar, sabahtan beri çıkmıyor.
Yo.
Evet, girdik. Yeah, Game Start'a girdiğimiz dönemde.
Uyarı.
Evet, maalesef canavar çıkmadık.
Oyun
Bu arada eldivenlerimi görüyorsunuzdur. Bayağı güzel duruyor.
Tamam.
Boxy Boo öyle. Hemen girelim.
Hadi sal artık bana.
Hemen tiyatrodayız bu arada. Tiyatro güzeldir. Project Playtime'da birazcık olsa paslanmış olabilirim. Şöyle elimizi atalım.
Atlama.
İnşallah Mommy Long Legs gelmez. Benim en korktuğum karakter Mommy.
Welcome back dedektif. <laughs>
Çünkü ben de Mommy Long Legs oynuyorum. Bu arada Huggy Wuggy geldi. Hemencik şöyle yapalım.
Ne yazık ki sana kötü haberlerim var.
Evet şu an
Biz ne yapıyoruz? Bir kızı kurtarıyoruz galiba.
hatırlamıyorum tam arkadaşlar, şöyle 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 şöyle.
Perili oyuncak öyle on bir Perili oyuncak mı?
Bu da şu gitmiş hala ses ya. Şu an doğru büyük ihtimalle. Şu an doğru ama maalesef saymadı arkadaşlar. E artık şu early access'ten çıkabilir mi ya? Şu tüm hataları düzeltin kanka ya. Evet şu şekil. Mami'nin sesi
Aa.
güzel yaptık.
Okul çöküyor.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Piyanolar yapacağız. Bu arada bu kalitesizlik değil. Şey, değiştirmişler.
Aynen. Ee, bir tane kız bir şeyler yaşıyor.
Kanka tam yapacaktım ya.
Ol işte öyle de.
Tek mi attı lan o?
Aha.
What?
Aha.
Huggy tek atabiliyor mu lan?
Maya, Destiny Hen bir şey yazıyor burada.
Aa, Auto Reviving resmi de değişmiş arkadaşlar bu arada. Aha sağ, hadi hadi hadi. Bu arada daha hızlı Auto Reviving oluyoruz galiba.
Neli güzel la.
Oğlum. Benim Auto Reviving şeyim bitti lan.
La geç geç boş yapma.
Beni bug'a soktu abi. Neyse birazdan Auto Reviving oluyorum.
Senin bugünkü işin onu aramak diyor galiba. Ne oluyor lan?
Lan.
Bir şey kırıldı.
Abi beni atmış, ben bug'a girmişim ya. Ah. Ya adamsınız ya.
Ben kulaklıkla mute.
Sizin kadar adam bir insan.
Dikkat. Dikkatli ol.
Oğlum benim ekran ne oldu arkadaşlar? Siz şu an görüyorsunuzdur.
Onun okul tehlikeli olduğu için birkaç hafta boyunca kapatıldı. Aha.
Evet.
Aha geldik.
Şu an gitmeye çalışıyorum ya. Benim ekranım ne oldu?
Bir dakika iyiyiz kardeşim.
Bir açıklayabilir misiniz? Neyse böyle yürürsek daha mı?
Ebeveyn'i buluyoruz kardeş.
Böyle yürümek daha mantıklı. Şöyle kapatalım.
Müdür.
What? Ping'e bak abi ya. Abi kapattım saymış bir de. Şu arkadaşımı kurtaracağım bu arada.
Açamıyoruz galiba.
Kurtarırız kardeş.
Aa evet.
Ama şurada bekliyor.
Al anahtarı.
Açılacağım mı artık? Abi kapı niye açılmıyor ki? on gün sürüyor ya.
Aldım. Ne oluyor lan?
Ya tek nasıl atıyor ya?
Ben aldım. Gelin gidiyoruz.
Arkadaşlar tek atıyor ya.
Matematik odası. Ha.
Ah, neyse bu adam da bizi tekrar atıyor.
Matematik. E... Aa gel burası. Burası.
Bir kalbimiz kaldı sadece.
Hadi bakalım.
Sadece bir kalp.
Korkuyorum.
Adam da sadece var ya bana oynuyor ha.
Aa bir şey buldum.
Ciddi söylüyorum, sadece bana oynuyor.
Sap buldum.
Bu arada ping de var.
Sap bul. Aha.
Ping de var bu arada, onu da söyleyeyim.
Soru. bin sekiz yüz on yedi kaçtır?
Bayağı ping var. Bu benimle alakası yok diye düşünüyorum. Oyun bir güncelleme getirdi kanka ya.
So çöz.
İyi ki bir güncelleme getirdim proje. İyi ki bir güncelleme getirdim lan. Neyse şöyle bakalım.
Leri vuruyoruz. Şurada da yakındakiler var.
C C C C. Tıklanmıyor.
İki el ya da bir el atarım ya. Yani bu ping olursa bir el atarım bu arada. Size haberim olsun. Ya iki el atarım.
Tıklıyorum olmuyor da.
Eğer ping çok daha fazla olursa ikinci el bırakırım yani net. Bu canavarlıkla daha zor olur yani.
Acaba
Öldüm. <coughs> Neyse yeni oyuna girelim.
tam açıldı galiba. Bana sap verdi oğlum.
Yes. Challenge ne? Challenge. Challenge.
Böyle bir şey verdi bana.
Neyse. Hemen şuradan quick play diyelim.
Ben açamıyorum ya. Gate kapısı
Güzel bir harita. Tiyatro sevmiyorum.
açılmıyor.
Oyunu da bayağıdır oynamıyorum. Paslanmışım be ya. Evet yine geldik. <laughs> Selam ana menü. Yine geldik lan.
Ha.
Yine geldik ana menü. Bu arada Poppy Playtime Chapter üçün bir hikaye videosu atar mıyım bilmiyorum.
Aha.
Böyle kesitler falan atacağım ama yaparım ya herhalde.
Ben, ben tıklayamıyorum ya. Ben tıklayamıyorum.
Yaparım arkadaşlar herhalde. Ya burada Quiet for Monster'ı seçiyorum ama Monster çıkmıyorum.
Bir dakika. Acaba sapla şurayı mı açacağım?
Ben arkadaşlar çevirdim.
Burada biri var.
Quiet şey demekmiş.
Ha.
Ee, galiba şey demek.
Gelin ileri doğru gideceğiz.
Aynen.
Açamıyor musun?
Google çevire baktım arkadaşlar. Şu an bir dakika bakayım.
Eveline.
Ee,
Aa. Arkadaşı.
şöyle bakmayı üşendim bu arada.
You mine.
<laughs> Bakmayı üşendim. Bir açmayı denedim. Sonra boş ver dedim.
Tamam.
Quiet galiba baktığıma göre arkadaşlar, yani düşündüğüme göre büyük ihtimalle e, eskiden bakmıştım. Galiba monster oluyordu, canavar oluyordu ama bence bu tür bozuk ya da birkaç kişi seçince rastgele veriyor. Herkes Survivor seçince ee, monster çıkabiliyoruz.
Bence bu soruyu çözmemiz lazım. Chat'e yazamıyoruz mu?
Eğer biz monster'ı seçtiysek.
Aha.
Mantıklı. Biliyorsun ben kaptım ağda. Bu arada box ball'lerim şekil görüyorsunuz.
Bak, kitap falan alamıyoruz.
İçimin rahat olması da beni mutlu ediyor gerçekten. Şu muydu?
Aa, burada bir şey buldum. Ne? Boş boş şey. Boş ver, böyle gideyim. Aha, burada bir resim çizmiş.
Yes, çok iyi. Çok iyi. Boxy Boo bu arada.
Boş bir şey.
Karakter. Karakter. Canavar.
Aha, sapı açtım. Mor kalem çıktı.
Şu. Şu. Abi nasıl o değil ya? Nasıl o değil ya?
Tamam o zaman.
Aa, ikisi de yaptı. Bir tek benim galiba.
Allah Allah.
Şöyle. Hop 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 yavrum.
Sağ klik yap.
Ballı yumurta.
Abi nasıl olmuyor, ben onu hiçbir şekilde anlamadım ya.
Aa, bunun içine koydum, bunun içine koydum.
Ben bayağı bir paslanmışım bu arada.
Aa koydum.
Arkadaşlar bayağıdır oynamıyorum, ne yapayım ya.
Ne olacak şimdi?
Aa, Toy Part, Toy Part'ta ben çalarsam mük.
Bir şey eksik bence.
Kafayı aldık. Şu an yine bakın bug'lı.
Dolaplar açılmıyor ya.
Abi bu bug'ları düzeltin ya artık. Deposit Toy Part hemen götürelim.
Vardır oğlum.
Buranın kafasını koyduk. Evet.
Açılmıyor.
Net bir şekilde buranın kafasını şu an koyduk.
Tıklanıyor ama açılmıyor.
Ya burası yapıldı zaten. Şurada. Boxy Boo A F K mı ya? E şey, galiba Boxy Boo A F K çünkü hiç ayak sesini de duymuyorum.
Aa evet, o ayda öğrenci seçilmiş.
Ben bayağı kıstığım için duymuyorum.
Bu kızda bir sıkıntı var aga.
Şimdi bakın şu pink'ten dolayı bunu yapmayacağım.
Bir dakika. O hep
Bunu yapacağım. Mavi. Bu arada renkleri çok güzel olmuş. Gözükmedi. Fail yapmak istemiyorum.
açamıyor.
Ha pink.
Oğlum dolaplar açılmıyor ki.
Ya başlarım ya. Böyle pink hemen var ya. Size söyleyeyim, ben burada ikinci el... Ha, girdim zaten.
Aga dur. Kardeş.
Şuradan tutarsam. Hadi.
İyi.
Abi hayır.
Yok burada bir şey.
Hemen bak, bunu böyle yapıyorum çünkü e, kapı bug'ı oluyor.
Diğerindeydi. Ben inemiyorum. Heh. Ben diğer dolaba bakıyorum.
Galiba böyleydi. Hayır. Bu muydu? Şurasıymış ya. <coughs> Abi nasıl ya?
Oğlum dört tane koymak zor.
Hatırlamıyorum, hayır.
Bu korku oyunu gibi değil ya. Bulmaca oyunu gibi.
Galiba. Aa! Nasıl ya?
Açamıyorsun. Bence müdürün odasında şu kilitle alakalı bir şey var bence.
Çok iyi. Bir tanesini yaptık.
Kilit.
Aa, bir tanesini yaptık sadece. Hemen bir tanesini daha yapalım.
Olmuyor ya.
Şöyle şöyle.
Öleceğim ya.
Aa ya yanlışa bastım ya. Abi nasıl yanlışa basabilirim ya? Tamam. Bu net.
Tamam işte okulun açış, açılış günüydü.
Şöyle. Çok iyi.
Gördüm.
Bir tane kaldı. Hemen onu da yapalım.
Bir dakika. Ha.
Bu birazcık zor benim için.
Tamam da okul musun o işte?
En zor hatta. Bayağı zor. Bayağı bir zor yapamadım. Boxy Boo net bir şekilde A F K.
Yok dolaba açtım.
Bu kadar fazla A F K kalırsa oyunu atar diye biliyorum ben.
Oğlum tıklasanıza bir olmuyor mu ya?
Yeni bir canavar seçilir ama bana böyle bir teklif sunarsa olmam arkadaşlar.
Şu Mimi'ye falan.
Size zevk izletmek istiyorum ama yani bayağı bir ticket kazanacağım. Ya da olurum ya, olurum.
Ne? Nereden görüyorsun?
Videom <coughs> olmasa olmam çünkü bayağı bir görev yaptım.
Nasıl görüyorsun lan?
Ama bir teklif sunmuyor çünkü adam.
Aa bir şey var evet. Kolay gelsin.
Evet, yaptık. Toy Part'ı ben aldım.
Oğlum başka bir korku oyununa mı girsek la? Bunu çözemiyoruz gibi.
Hatta ben hak ettim. Hak eden hak eden alır abi, anladın mı la?
Bak burada çarpım tablosu var. Bana ne?
Hak eden hak eden alır. Bakın.
Kitaplara falan.
Şöyle koyalım ve tam üç tane daha parça lazım. Birisini çaldım.
Yo yo boş ver bunu ya.
Diğerini ben yapmadım. Diğerini hak ederek aldım.
Bence şu mimiye girek Kaan.
Ee, hemen şöyle üç tane bakın. İki arka, oğlum buranın üç ayağı mı var?
Şöyle mi?
<coughs> Neyse.
Şöyle mi?
İki tanesi arka ayak dersek bir tanesi bir tanesi arka ayak, iki tanesi.
Bir dakika, bu oyun ismi neydi?
Ha, kuyruğa gerek yoktu bu arada. Kuyruk yerine bir tane daha ayak ekleyebilirlermiş çünkü buranın üç ayağı yok. Evet, üç ayağı yok. Yani vücut, kafa, bir de şey yapsınlar yeter. Dört ayak.
Bir dakika ben internetten bakıyorum.
Altı tane kuyruğa hiç gerek yok arkadaşlar.
Oğlum bu adam evde evde oynuyor, ne yapıyor bu ya?
Şu. Evet baya.
Beyler.
Aa nasıl? Aha lan oluyor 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 oluyor.
Chat'e yazmak yok mu ya?
O dümdüz. Şu.
Ben bir internetten bakayım bir adam bir.
Buydu değil mi? Yes, tam burada dümdüz.
Yok ki oğlum, yazmıyor yani.
Yeah, arkadaşlar baya kolaydı. Easy peasy'ydi.
Evet onlar da ne? Belki de Samet'in mallığıdır.
Gözükmüyor, ben bununla oynamam yani. Pink. Pink, pink, pink.
Tamam dene yaz sen hepsini.
Pink Baba Pro üç nokta sıfır altı yedi. Bu arada oyunun kaliteleri de değişmiş gibi duruyor ama bir güncelleme getirmeyin kanka siz, neden? Bayağı kasıyor. Ay kasıyor diyorum. Çok fazla sorun var.
Şu ağaçların içine falan bak.
Ping. Ping sorunu benimle alakası mı var bilmiyorum ama galiba benimle alakası yok ya.
Ağaçların içine falan.
Benimle alakası yok. Yok, benimle alakası yok diye düşünüyorum ama ya abi oraya yapıyorum, niye içinden geçiyor ya?
Ceş. Şekil.
Ben bunu istemiyorum ya. Ben bunu istemiyorum cidden.
Ya kanka ya, yazdım bak çıkmadı işte.
Abi nasıl ya? Aa! Ben yapmam. Ben yapmam. Bu arada kaç dakikamız olmuş?
Bence bir oyunda sıkıntı var ya.
Hemen bakalım, siyah ekran verdiğini biliyorum ben de. Ee, bakalım.
Tıklayamıyorum ben. F P S ekranında oynuyorum ben şu anda.
on dört dakika. Şu oyun bir de bitsin bir. Hemen videomuzun sonuna geliriz.
Burada bir telefon var. Telefon var. Kağıtlar var. Bok olmuyor.
Evet, kastı biraz. Ya şunu yapacağım ben ya.
Yazmıyor şu kırık dolabın içinde bir şey olabilir mi?
Şunu yapacağım ben ya. Tut.
Dolabı.
Allah belanı. Allah belanı. Bu arada bugün sizlerle birlikte Roblox Doors falan çekeceğim.
Oğlum bu dolaplar niye açılmıyor?
Baya bol bol like atmayı ve abone olmayı unutmayın bu arada, onu da bir söyleyeyim. Neden?
Harbi açamıyorum ya.
Yani like çok önemli değil benim için, bilmiyorum. Like önemli değil mi?
Arkasına falan bak.
O tabii ki atmayı da unutmayın ama abone yani önemli.
Bence de The Mummy'ye gir.
Bilmiyorum. Abone böyle yüksek olunca cool oluyorum. Abone galiba bilmiyorum ne işe yaradığını.
Ben hiç oynamadım da. Şey,
Ee, benim bir milyon tane kanalım vardı ama hepsini bıraktım çünkü e, hepsine zorlandım.
tam evet baksana bir biraz. Bak bu güzele benziyor da bir oyunda bir şey oldu herhalde.
Ee, hiçbir oyun çekememek mi dersin, yapamamak mı dersin? Hiçbiri olmuyor abi.
Eve bir. Leave. Boş ver oyunu boş ver.
O adam nasıl lan?
Tamam başka oyuna gir. Güzel.
Şu
Kanka şey TikTok'tan baksana.
iki tane mor. Şöyle, şöyle, şöyle iki tane mor.
Boş ver boş ver.
Çok iyi. Toy Part'ı da aldım.
Boş ver.
Toy Part'ı da aldım arkadaşlar, gidiyoruz. Gidiyoruz. Deposit Toy Part. Deposit Toy Part. Aa, şurada deposit.
Bekle.
Deposit. Deposit.
Boş ver. Ya bu ne oğlum?
Deposit. Tamam.
Yağız zaten şarkı.
Ee, pull down, pull down, pull down, pull down. Çabuk pull down kanka. Pull down çabuk. İndir kanka.
Akumo.
Boxy mi lan? Boxy değildi galiba.
Güzele benziyor Akumo. Agony.
Aa, escape. Nerede? Şurada. Hemen koşalım. Koş kanka koş. Koş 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 koş.
Sen ne buldun Samet?
Oğlum ne yapıyorsun? İçime giriyorsun. Ne yapıyorsun? Aha girdik. Evet. Bakalım kaç ticket kazanacağız. Neyse ya, adam gelmesi çok uzun sürer.
Bir dakika.
Ee, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bayağı iyi çektik. O zaman G G e, şu.